Kardeşlerim, yeni bir seriye başlıyoruz. O da nefsin kötü huyları. Bu bölümde şu başlıkları işleyeceğiz. Ucup, kibir, riya, haset, gazap, hubbül mal, hubbur riyase. Yani bu nefsin 7 kötü huyundan bahsedeceğiz. Birincisi ucup, kendini beğenmek. İkincisi kibir, büyük görmek, üstün görmek. Üçüncüsü riya, gösteriş yapmak. Dördüncüsü haset, başkasındaki güzelliklere tahammülsüzlük, gazap, kızmak, sinirlenmek, kontrolsüz hareket etmek. Hubbul mal, mal sevgisi, hubbur riyase, rütbe riyaset sevgisi. Bunların her birini bir başlıkta video olarak sunacağız inşallah. Peki birincisi olan ucuba geçelim. Ucup ne demek? İnsanın kendisini beğenmesi demek. Ve kendisinde olan ilim olabilir, zeka olabilir, boy pos olabilir, kas olabilir, aile olabilir, vatan olabilir. Bunların hepsindeki fazileti kendinden bilmek. Bunun zıttı nedir? Zıttı ise minnettir. Minnet ne demek? Minnet her şeyi Allah'tan bilmek demektir. Ona minnet duymak demektir. Dolayısıyla burada olumlu olan olması gereken minnettir, olmaması gereken ucuptur. Ucup fazileti tamamen kendisinden bilir, minnet ise faziletin tamamını Allah'a hasreder. Peki insan kendini beğenirse ne olur? Çirkinleşir ve beğenilmez. Kendini beğeneni kimse beğenmez. Dolayısıyla bu manada hiçbir fazileti insan kendisinde görmemeli. Birisi senin zekana iltifat etti. Ya sen çok zeki bir insansın dedi. Ne diyeceksin? Valla ben bunu herhangi bir yerden satın almadım. Kendi çabamla da elde etmedim. Bu Allah'ın vergisi. Dolayısıyla bu övgü bana ait değil. Yani senin sağlığını, boyunu, posunu beğenmesi, bunların hepsiyle nereye yönlendireceksin? Allah'a yönlendireceksin. Peki böyle mi yapılıyor? Hayır canım, ne münasebet yani. İnsanların kendisini sunuş biçimlerine bakın. Yani aman Allah'ım, sanki o güzelliği, o efendim fiziği, o zekayı, o konuşma kabiliyetini ya da kendisinde hangi kabiliyetler varsa yazma, çizme, resim vesaire, müzik, sanki bu kabiliyetleri kendinde varmış, kendi satın almış, kendindeki bu kabiliyeti kendi yaratmış gibi davranıyor. Buna Allah razı olur mu? Olmaz. Peki insan kendinden bilip bunu bu şekilde sunduğu zaman da çirkinleşiyor, beğenilmiyor kardeşlerim. Beğeni isteyen kimse beğenilmiyor. Bugünün en ciddi problemlerinden bir tanesi. Sosyal medyada yapılan bütün şaklabanlıklar, bütün efendim fenalıklar bir beğeni alacağım diye, bir yerden kendimi beğendireceğim diye. Buna ne diyorlar bugün değil, like diyorlar değil mi? Herkes buna odaklanmış durumda. Bu bize ne kazandıracak? Ya bütün insanlar bizi beğendi. Ne olacak? Şöyle bir şey düşünelim. Bütün insanlar bizi beğendi. Allah beğenmiyor.
Allah beğendi, kimse bizi beğenmiyor. Azıcık imanı içinde olan kişi buna nasıl cevap verir? Öncelikle buradan mutlu olmaktan vazgeçelim. Mutluluğumuzu insanların beğenisine vermeyelim. Başta biz kendimizi beğenmeyelim zaten. Kimsenin de bizi beğenmesini umursamayalım kardeşlerim. Çünkü beğenilecek zat Allah'tır. Sevilecek zat Allah'tır. Büyük olan O'dur. Bu sanat O'na aittir. O konuşturmasa konuşamıyoruz. O vermese göremiyoruz, duyamıyoruz. Efendim neye sahipsek ondan. Bunu böyle algılamak ve başkalarına da böyle sunmak gerekir. Şu çok önemli kardeşlerim. Nazar kime değer? Allah'a ait olan şeyi kul kendininmiş gibi sahiplenip kendi eseriymiş gibi sunduğunda o şeye nazar değer. Mesela Allah güzel bir evlat verdi. Ve sen onu süslüyorsun, püslüyorsun, sahneye çıkartıyorsun. Bakın benim evladım. Bunu yaparken içerideki niyetin ne? O çocuğun güzelliği üzerinden puan toplamak. İşte bir şeyi böyle sunarsan ne olur? Nazar değer. Ama maşallah ile sunarsan. Yani bunu Allah Celle Celaluhu verdi. Bu Allah'ın eseridir. Böyle bilerek tabiri caizse çıktığında, çocuğunu piyasaya çıkarttığında buna nazar değer mi? Değmez kardeşler. Nazarı çeken şey ne? Nazarı çeken şey Allah'a ait olan şeyi kendin gibi sunduğun vakitte meydana gelen şey. Çünkü şunu yapma nazar değer deniyor. Nazar değerse nasıl değer? Allah'ın müsaadesiyle değer. Peki Allah hangi koşulda buna müsaade ediyor? Allah'a ait olan şeyi kendinin gibi sunarsan buna müsaade ediyor. Yoksa etmiyor. Bu Allah'a aittir deyince o zarar görmüyor, nazar da değmiyor. Peki beğeni beklemeyen insan beğeniliyor kardeşlerim. Kendini beğenmeyen insan beğeniliyor. Yani biz uğraşıyoruz hep millet bizi beğensin. Biz uğraşıyoruz hep herkes bize like atsın. Efendim. Peki böyle bir beklentiyi kaldırdığında ne oluyor? Mutlu oluyorsun. O beklenti kalktığı vakitte mutlu oluyorsun. Peki sen kendini beğenmediğin vakitte birisi seni eleştirince, birisi seni kötüleyince buna kızar mısın? Kızmazsın. Neden? Çünkü o eleştiriye belki bir o kadar da sen eklersin. Dersin ki az bile söyledin. Ben bu konuda kendimi bir de böyle buluyorum. Daha da eksik buluyorum. Düzelteceğiz. Ne yapalım? Biz de böyleyiz işte. İnsan insani münasebetlerde bu şekilde bir davranış biçimi geliştirse ne kadar güzelleşir. O yüzden insan kendini beğenmemeli. Sadece kendini değil, amelini beğenmemeli, ilmini beğenmemeli, makamını beğenmemeli. Efendim Allah'ın kendisine lütfettiği şeyler o insanınmış gibi sahiplenmemeli. Bundan dolayı her an minnet ve şükür içerisinde olmalı. Bunlar bana ait değil, Allah bunu bana vererek beni deniyor.
Burada eğer onları sahiplenip benimmiş gibi davranırsan baştan kaybediyorsun. Onlar senin değil, değil mi? İnsan çok iyi yaptım diye bir ameli sunsa ne olur? Kabul görmez. Mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz gibi güzel bir ibadeti yerine getiriyor. Namaz ya Allah indinde en kıymetli amel denebilir. Allah'ın huzurunda kıyama durmuşsun, rükû yapmışsın, secde yapmışsın, ahirete bulunmuşsun, Sübhaneke okumuşsun, Fatiha okumuşsun, Sübhane Rabbiyel Azim demişsin, Sübhane Rabbiyel Ala demişsin. Yani şu ameldeki güzelliğe bak ya. Ve farz olan bir namaz kılıyorsun. Düşün, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem farz bir namaz kılıyor. Yani namazın da en efendim Allah tarafından sevileni malumunuz farz namazdır. Peki selam verdikten sonra ne diyor kardeşlerim? Estağfirullahellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Yani ne diyor? Estağfirullah ya Rabbi diyor. Bağışla beni ya Rabbi diyor. Neden peki böyle güzel faziletli bir amel işlediğinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bağışlanmayı diliyor? Şundan kardeşlerim. Ya Rabbi ben senin huzuruna çıktım ve bir namaz kıldım. Ve bu hiç sana layık olmadı. Hiç güzel olmadı. Efendim bu yaptığım amelden dolayı istiğfar ediyorum. Beni bağışla. Şu kör topal yaptığımı da tabiri caizse kabul buyur ya Rabbi. İnsan ameline böyle bakacak kardeşlerim. İlmin varsa hafızayı Allah verdi Celle Celaluhu. Aklı Allah verdi, zekayı Allah verdi. Yani sen Allah'ın sermayesiyle ne edindiysen edindin. Ucup sahibi olan insan her zaman kendisini istikamette görür. Kendisini cennetlik görür, hatasız görür, mükemmel görür. İnanın böyle insanlar ne kullar tarafından çekilir ne de Allah Celle Celaluhu tarafından memnun olunan bir kul haline gelir. Yani bir insanın güzel şeyler yaparak kendini beğenmektense kör topal gayri ihtiyari hatalara düşerek kendinden memnun olmaması belki Allah'a daha sevgili geliyor. Bunu da ben kendimden söylemiyorum. Yine büyüklerden İbn Ataullah el-İskenderi Hazretleri diyor ki: "Masiyetun evraset züllen ve inkisara hayrun min taatin evraset izzen ve istikbara." İzzet ve istikbar, yani kibir getiren, üstünlük getiren, seni böyle şişirten güzel bir itaattense boynunu büken, seni zillete düşüren bir günah bazen daha hayırlıdır diyor. Sakın yanlış anlaşılmayın kardeşlerim. Günah hiçbir zaman itaatten daha hayırlı olmaz. Burada kastettiği şeyi çok iyi anlıyoruz. O da nedir? Yani iyi bir namaz kıldın, iyi bir oruç tuttun ve dönüp kendine dedin ki ulan ne güzel oruç tuttum ya. İşte Allah bunu hiç sevmiyor. Bunun Allah indinde bir yeri yok tabiri caizse. Fakat şunun Allah indinde bir kapısı var. Nedir o? Orucu tutamamış ama mahcubiyetten ölüyor. Üzgün, boynu kırık, ben ne biçim bir kulum diyor.
Kendini hiç beğenmiyor. Dolayısıyla bir amel, bir başarı eğer bizim kendimizi beğenmemizi sağlıyorsa, tabiri caizse bir başarısızlık ya da bir ihmalin boynumuzu bükmesi bizim için daha hayırlı olabilir kardeşlerim. Şu işe çok dikkat edelim. Doğru olanı şu. En iyisini yapacağız ama yapamadık deyip boynumuzu kıracağız. Yani namazımızı kılacağız, namazın ardından bu sana hiç layık olmadı ya Rabbi diyerek yaptığımız ameli de beğenmeyeceğiz kardeşlerim. Bakınız Kur'an-ı Kerim'de ucubun en keskin bir şekilde anlatıldığı ayet şu ayettir. Tevbe suresinde Estaizu billah. لَقَدْ نَصَرَكُمُ اللّٰهُ ف۪ي مَوَاطِنَ كَثِيرَةٍ وَيَوْمَ حُنَيْنٍ. Allah Celle Celaluhu size birçok yerde yardım etti ve Huneyn günü de yardım etti diyor sahabe efendilerimize. Huneyn Harbi'ni hatırlıyoruz. Huneyn Harbi nedir? Çok uzun süre müminler hep kendisinden çoğunlukta olan ordularla savaşmışlar. İlk kez Müslümanların sayısı ve gücü savaşmaya gittikleri kafirlerden daha fazla. İz a'cebetküm kesratüküm diyor Allah Celle Celaluhu. Siz çokluğunuzu beğenmiştiniz. Yani demek ki sahabe efendilerimiz orada şöyle bir hale girdilerse, yani şu anda güç de bizde, çoğunluk da bizde. Biz bunları zaten Allah'ın izniyle azınlıkta bile yeniyorduk. Şimdi hayli hayli yeneriz. Efendim orada çokluğu beğendiniz diyor Allah Celle Celaluhu. İz a'cebetkum kesratukum ve lem tuğni ankum şey'en. Fakat bu sizden hiçbir şeyi gideremedi. Ve zâkat aleyhimul ardu bimâ rahubet. Yeryüzü bütün genişliğince size dar geldi. Sümme velleytum müdbirin. Sonra gerisin geriye kaçmaya başladınız diyor Allah Celle Celaluhu. İlk kez sahabe efendilerimiz kalabalık bir orduyla ve güçlü bir orduyla düşmana gidiyorlar. Bir hata işlemişler. Nedir o? O çokluklarını beğenmişler. Allah Celle Celaluhu bunu kabul etmiyor. Ama sonra ثُمَّ enzelallahu sekinetehu. Sonra Allah gönüllerinize sekinet, huzuru kalp, yani cesareti verdi. Alel müminine, müminler üzerine ve galip geldiniz diye devam ediyor ayet-i celile. Yani kardeşlerim, bir yerde bir muvaffakiyet var. O muvaffakiyeti azıcık kendine verdiğinde Allah bunu kabul etmiyor. Koskoca sahabe efendilerimiz nice fedakarlıklar yapmış, nice büyüklükler yapmış, hepimize örnek olmuşlar. Burada da örnek oluyorlar. Sonuçta Allah için cihada gitmişler. Fakat oradaki, yani biz nasılsa bunlara galip geliriz. Çünkü biz bunları azınlıkken bile yeniyorduk. Şimdi çoğuz, hayli hayli yeneriz gibi bir duyguya kapılmalarına Allah müsaade etmiyor. Ve bozguna uğratıyor. Sonra rahmetiyle tekrar toparlayıp galip gelmelerini sağlıyor. Yani bir ordu, benim silahım çok, ben güçlüyüm, ben o halde herkese efendim galip gelirim diye düşünürse Allah Celle Celaluhu onu yanıltıyor.
Neden? Çünkü hayır, çokluk para etmez, güç para etmez. Evet, Allah'ın sünnetullahında, yani sebepler alemindeki bu sebeplere mutlaka sarılmak gerekir. O ayrı bir mesele ama işi gören o değildir. Allah Celle Celaluhu'nun yardımıyla olur, ol demesiyle olur. Yoksa bütün dünyanın gücü bir araya toplansa bir kişiyi alt edemez. Nemrut'un İbrahim Aleyhisselam'ı yenemediği gibi. Kendini beğenmeyi en iyi şekilde ifade eden şeylerden bir tanesi de şu kıssadır ki İsrailoğullarından 40 yıl boyunca eşkıyalık yapmış bir adam İsa Aleyhisselam'la havarilerinden birinin yolculuk yaptığını görür. Onları bir sıra takip eder ve hallerinden o kadar memnun olur ki adam o esnada tevbe eder, der ki ben de bunlara katılayım. Ve gelir bunların peşlerine takılır, selamlaşır, beraber yolculuk etmek istediğini söyler. Bir yandan yolculuğa başlar onlarla ama gönlünden şöyle bir şey geçmektedir eşkıyanın. Ben 40 yıl eşkıyalık yaptım. Şimdi bu zatlarla beraber bunların peşine takılmaya layık bir insan mıyım? Niçin bunların peşine takıldım? Ben bunlarla beraber olmaya layık bir insan değilim diye böyle içinden bu şekilde geçirir. İçinden bu şekilde geçirirken aynı zamanda havari de şöyle bir şey geçirir ki ya bu eşkıya da nereden çıktı başımıza, bizim peşimize takıldı, bizimle geliyor diye onu küçük görerek bu durumdan rahatsız olur. Allah Celle Celaluhu İsa Aleyhisselam'a vahyeder. Der ki yanındaki iki kişiye söyle, onların bütün geçmişini mahvettim. Geçmişlerin tamamını sildim. Neden? Çünkü havari kendisini beğenerek o adamı hakir gördü. Bundan dolayı geçmişte yapmış olduğu bütün iyilikleri sildim. Eşkıya hüsnü zan ile muamele ederek kendisini kötü gördü ve ben buraya layık değilim diye tevazu etti. Bunun karşılığında da onun geçmişteki bütün günahlarını sildim. Kardeşlerim, insan biriktirir, biriktirir, biriktirir. Ondan sonra bir şeyle hepsini kaybedebilir. Mahmud Efendi Hazretleri öyle derdi. Yerden göğe küp dizseler, birbirine rapt etseler, altından bir tane çekseler, seyreylesen gümbürtüyü. Dolayısıyla yaptığın, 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 o yaptıklarınla da ben ne güzel bir adam oldum, ne büyük bir adam oldum, ne kadar böyle büyük bir insan oldum diye kendini beğenmeye başladığın, Allah da Celle Celaluhu geçmişini mahvedebilir. Bu durumdan Allah'a sığınıp Rabbimizin bizi muhafazası için dua etmemiz lazım. Allah'a emanet olunuz.